Evet değerli dostlar, bugün de yine bir aracımızla video çekmemiz nasip oldu. Necdet Bey sağ olsun kameramanlığımızı yapıyor. Şahin aracımız e, Şahin S. E, aracımız elli dört binde. Aracımızın e, hasar kaydı yok. Boya durumuna da e, değinecek olursak iki çamurluğun ağzında bir karış boyası var. Aracımız ilk günkü gibi gayet temiz bir şekilde, yıpranmamış bir şekilde garajda saklanmış. Yani eşine ender rastlanan araçlardan birisi. E, aracımızı test edeceğiz. Siz de bizim videomuzu e, izlemeye, takip etmeye, abone olmaya devam edin. Yine de e, video çekerken de bazı şeylerimize değineceğiz yine tekrar arabamız hakkında. Evet, aracımız çalıştı, yerinden hareket ettik. Aracımız göründüğü gibi kilometresi düşük bir şekilde. doksan altı model olmasına rağmen, aracımız yirmi üç yirmi beş yıllık olmasına rağmen ilk günkü gibi taptaze ve dipdiri bir şekilde ayakta durmaya devam ediyor. Yani tabiri caizse yıkılmamış ayakta. Ee, aracımızın gördüğünüz gibi göğsünde tabi ufak tefek kronik çatlaklar olacaktır. Ama böyle mesela torpido gözü bile açıl, açılıyor. Evet. Gayet temiz bir şekilde duruyor. Onun haricinde aracımızı tekrar teste devam ediyoruz. Aracımız vites geçişlerinde veya duruşunda, kalkışında gayet güzel bir performans sergiliyor. Aracımız bizlere göre testten geçmiştir. Yeni sahibine hayırlı olsun. Güle güle günlerde kullansın. Hesabımı takip etmeye ve abone olmaya devam edin. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun değerli dostlar.